Serkan ile Tatlı Tuzlu'ya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herzlich willkommen! Bugünkü tarifimiz muhteşem donut. İsteyen çikolatalı yapabilir, isteyen limon aromalı, isteyen vanilyalı. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Ben mutfaktayım, sizler kalkıyorsunuz, benimle mutfağa geliyorsunuz ve ben malzemeleri veriyorum. Haydi bakalım. Evet, gereken malzemeler: bir su bardağı ılık süt, yüz yirmi beş gram tereyağı, yarım yaş maya, üç dolusu yemek kaşığı toz şeker, beş su bardağı un, lütfen kontrollü ekleyelim. Yarım çay e, kaşığı e, tuz, bir yumurta ve üzerine sonradan batıracağımız, e, tabii ki bunları eriteceğiz. E, bu pastanın üzerine dökülen çikolatalar. Ben normal çikolata aldım, e, limon aromalı aldım, beyaz çikolata aldım. Ve üzerine Hindistan cevizle e, süslemek istiyorum. Ve burada pastanın üzerine atılan ufak şekerlerden aldım. Siz başka bir şey de atabilirsiniz. E, yani e, bunun sınırı yok. Evet, ilk önce ılık sütümüzü ve yarım yaş mayamızı eritiyoruz. Sonra yumurtamızı, şekerimizi, tuzumuzu ilave ediyoruz ve tekrardan karıştırıyoruz. yüz yirmi beş gram tereyağımızı ve unumuzun yarısını karışıma ekliyoruz. Lütfen çok kontrollü ekleyin. Hepsini birden lomburdop içine atmayın. Ve karıştırıyoruz. Ele yapışmayacak bir hamur elde etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Evet, bu kadar kafi.
Görüyorsunuz, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Ben bir iki dakika elimde de yoğurmak istiyorum. Ve hamurumuzu bir saat mayalandırıyoruz. Evet, hamurum bir saat mayalandı. Şimdi merdane yardımıyla açma işlemine geçiyoruz. Hamuru çok ince açmayın. Yani şöyle yarım santim kalınlığında olsun. Bir bardak yardımıyla, su bardağı yardımıyla şekiller çıkarıyoruz. Ve bir şişe kapak yardımıyla ortalarını deliyoruz. Ve tekrardan otuz dakika mayalandırıyoruz. Evet, hamurumuzu tekrardan otuz dakika mayalandırdıktan sonra yağa kızartmaya bırakıyoruz. Yalnız kısık ateşte pişirelim, yoksa içleri çiğ kalır.
Evet, bu renkte kafi. Çıkarıyorum ve bir kağıt peçetenin üzerine koyalım lütfen ki yağsını çeksin. Evet, donatlarım soğudu. Çikolatamı erittim. Donatlarımızı yarısına kadar çikolataya banıyoruz ve çıkarıyoruz. Aynen bu şekilde. Üzerlerini hemen biraz süslemek istiyorum çikolata soğumadan. Hindistan ceviz, cevizi. Buna da böyle ufak şekerler katmak istiyorum. Evet, görmeniz için de iki tane limon aromalı yapmak istiyorum. Ve bunların üzerine de damla çikolata iyi gider diye düşünüyorum. Yalnız çikolatayı erittikten sonra arkadaşlar çok seri çalışmanız lazım. Çünkü çikolata hemen sertleşiyor. Evet, donatlarım bitti. Bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve bir beğeni yapmayı da esirgemeyin. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.